Mansur Yavaş'ın e, bu organizasyondaki e, şeyi nedir? Rolü nedir bilmiyorum ama asıl olarak MEVAP'daki e, sıkıntılardan biri kendi yani camiasında diyelim, ülkücü e, camiada ya da genel olarak e, milliyetçi camiada sadece iyi Parti kopmasından ibaret olmayan bir problem Min devam ediyor olması. Yani Atilla Kaya'nın, Suat Başaran'ın filan iyi partiye geçmemiş, MHP'de kalmaya devam eden bir takım isimlerin de Bahçeli'ye muhalefet etmeye devam etmesi, bu iktidar ortaklığı meselesine bir sorun olarak yaklaşması, bu konudaki sıkıntıların ve rahatsızlığın Böyle açıkça kendini ifade edenler dışında bir takım anketlerde de çok net biçimde görüldüğü gibi MHP içinde, MHP seçmeni içerisinde tabanında hala önemli etkisinin bulunması. Çünkü şeylere baktığımızda işte e, iktidarın performansı ile ilgili değerlendirmeler, ona verilecek destekle ilgili değerlendirmeler, buna benzer her türlü anket çalışmasında MHP seçmeninin önemli bir kısmının pek çok problemde neredeyse muhalefet gibi düşündüğünü ve iktidara bu kadar yapışık olmaktan rahatsızlık duyduğunu görüyoruz. Şimdi bu tür sembolik meseleler, yani işte Türkeş gibi çok önemli bir e, figürün kimin e, sembolü olacağı çok önemli bir mesele haline geliyor. E, ya da işte böyle e, bir takım daha önce hareket içerisinde, camia içerisinde saygın ya da etkin e, konumda bulunan insanların açıkça e, eleştirmeleri e, ve bunun bazı insanların zaten kafasında oluşmuş soruları canlı tutmaya yaraması rahatsızlığı büyütüyor. Buna cevabı da aynı sertlikte yani duyulan endişene kadar büyürse Sertlik de o kadar artıyor. Aslında bu iktidarın bütünündeki genel tavrın bir uzantısı ama bu konuda e, kendi geleneksel alışkanlıklarıyla e, fiili eylemlere daha çok e, rastlıyoruz. Bunu daha önce tek tek saldırılar halinde insanlara dönük saldırılar halinde gördük. Şimdi doğrudan bir takım organizasyonlara işte bir takım amma e, Toplantılara ve daha toplu e, meselelere doğru da e, yayıldığını görüyoruz. Bu tabii şey e, sorunlu bir şey. Ama e, baktığımız zaman bu gerilim e, politikasının geçici bir şey olduğunu düşünmemizi e, gerektirecek hiçbir şey yok. Bu bir toplu e, gerilim e, tırmandırma politikasının parçası diye düşünüyorum.